Selam arkadaşlar, Altın Kum Muhafızın Başarım görevinin ikinci bölümünde Çölün Uyanışı görevleri sırasıyla gidiyor. Ekranda gördüğünüz görevleri ikisini buradaki itibar avlusunda yapacağız. Dikkatli bir şekilde görev adımlarını izlerseniz siz de tek seferde kurtulmuş olacaksınız. Birincisi, biz burada yüzük arayacağız. Yüzük aramak için buradaki avlunun üst katında zaten bu gibi yerler var. Buraya geldiğiniz zaman açacaksınız. Yüzük saklı bir yerde olduğu için biz ilk önce o saklı yere gidebilmek için buranın kilidini aramamız lazım. Yani o saklı yerin kilidini aramak için de buradaki tabloların yanına gelip buraları açmanız gerekiyor. Gizli odanın kilitleri zaten avlunun üst katında olduğu için kısa bir şekilde bunları bulabileceğinizden eminim. Yani tek tek baktığınız zaman zaten burada kilit çıkacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben gizli odanın anahtarını buldum. Bu gizli odanın anahtarını aldıktan sonra direkt alt kata iniyorsun. Alt katta burada gizli odaya gidecek kapı var. Zaten kapıya baktığınız zaman burada gözüküyor büyük. Bunun yanına gelip elinizdeki kilitle zaten otomatik olarak açabilirsiniz. Odanın içerisine girdiğiniz zaman hem loot sandığı bulabilirsiniz hem de prensesin yüzüğünü burada bulabileceksiniz. Bu yüzüğü alarak aynı zamanda kilidini al diyeceksiniz. Aldıktan sonra bu görev tamamlamış olacak. Yani yüzük bulma görevi tamamlamış olacaktır. Karşınıza prenses çıkacak ve size ikinci aşamadaki görevi söyleyecek. Öğretmeniz sadece ekran içerisinde bir konum çıkıyor, yazı çıkıyor. Yani ikinci diğer aşamadaki görev nerede olduğunu söylüyor. Şimdi burada ikinci aşamadaki görev için de buradaki avluya geliyorsunuz ve içeriye direktmen atlıyorsunuz. Alt kata inebiliyorsunuz. Buraya alt kata indikten sonra buradaki resim yani tablonun önüne geliyorsunuz. Tablonun önüne geldiğiniz zaman dokun işareti çıkacak. Bu dokun işaretine tıkladığınız zaman burada prenses çıkacak ve size burada anılarını anlatacak. Anıları anlatma bittikten sonra size bir sonraki aşamadaki görevleri burada zaten söylemiş olacak. Yani ekranınıza da tekrardan çıkmış olacak. Arkadaşlar ikinci bölümdeki videomuz bu kadardı. Üçüncü ve son görev için videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutma. Başarım görevini yapmak istediğin arkadaşına da bu videoyu gönder. Sonraki videoda görüşmek üzere.